Ah, Tiger'lar. Savaş alanında bunlardan berbatı yok. Komutanlık bir sorun olduğunu söylüyorsa muhtemelen Tiger'ları kastediyorlardır. İlk taarruz mangası ile iletişim kuramıyoruz. İkincisi daha yeni ayrıldı ve biz de buradayız. Onları takip etmek üzere gönderildik. Eğer bizi gönderiyorlarsa bunun yalnızca tek bir anlamı olabilir. Tiger'lar. Karargahta dedikleri aynen şu. Şu Tiger uzmanlarını gönderin. İki tanka karşılık dokuz tank. Yarım yıl için fena değil. Sen beş dört öndesin ama öne geçme şansın var.
Hadi gidelim. Herkes tetikte olsun. Hava güçleri kasabayı vuruyor. Ama yine de bir sürü düşman aracı olacak.
Av başlasın. Evet şanslı. Bugün McLeod'un Tiger avcısı unvanını senden aldığı gün olacak.
Fazla gaza gelme McLeod. Bu lanet olsun. İşte ilk taarruz mangamız. Tiger mı? İşte geliyorlar.
Pah! Fos çıktı. İlginç bir şey yok.
Odağını kaybetme McLeod.
Emredersiniz. Arayı açma şanslı. Atış menzilindeyiz sanki. Akıllarından ne geçiyor?
Diğer kıyıda bir V K. Atış serbest.
Pek akıllıca davranmadılar. Optiklerimizle onları ördek gibi avlarız.
Keskin nişancı kipine geçmek için fare tekerini kaydırın.
İşte ikincisi geliyor. Hey şanslı. Bari bir tane de bana bırak olur mu?
Bir hedef için yalvardığını ilk kez duyuyorum.
Lanet olsun, yüksek sesle mi söyledim?
Köprü kapalı. Etrafından dolaşmamız lazım.
Bu kadar karamsar olma çavuş. Şimdi bir geçit açılacak.
Göreve hazırlanırken iyimser olmak faydalıdır. Yakınlarda bir nehir geçiyor. Sen de tam bir falcı çıktın. Nasıl yaptın bunu?
Gözlerim keskindir. Uçağı gördüm.
O halde bizi neden uyarmadın? Düş düşman saat on iki yönünde.
Bizimkiler ellerinden geleni yapıyor. Ne görkemli alev gösterisi ama.
İşlerini bitirip devam edelim. İkinci taarruz noktasına yetişmeliyiz.
Sanırım bize yetişmesi gereken onlar olacak. Yoldan epey saptılar. Senin nehir geçidinden gittiler. Adımız bu Tiger'larda yazılı.
Paniğe kapılma yeter. Bir Tiger, Tiger'dır. İnanılmaz tehlikeliler.
Bu da iyi bir şey. Madalya almak için kaç tane patlatmam lazım?
Taktın yine madalyana. Sadece nişan için mi buradasın?
Vallahi şuncacık umurumda değil. Sadece anacığıma göndermek istiyorum. Onu mutlu etmek için. Komşularımızın hepsine gösterdiğimde benimle nihayet gurur duyacak.
Haberler iyi. İkinci gruba yetiştik.
Ne biçim işiymiş bu? Aslı
Yeşil işaret aracın zayıf bir noktasına nişan aldığınızı gösterir.
karnına nişan. Ne de güzel yanıyor.
Takım dikkat. Tüm müttefik yok edildi. Artık tek başımızayız. Görevi tamamlamalıyız. Harekete geçelim. Düşman saat on iki yönünde.
Hareket etmeyi unutma şanslı. Yoksa zayıf noktalarından vururlar. Ya da gövdeni tank enkazının arkasına saklayabilirsin. Üstüne üstüne gelecekler ama kulen güçlü. Şanslı, yanlarına ve arkalarına geç.
Bunların son olduğunu sanmıyorum. Keşif ekibi Tiger'lardan fazlasını görebileceğimizi söylemişti.
Şu keşifçiler. Bir alt bildikleri yok herhalde. Başka ne görebiliriz ki? Panterler mi?
Yok artık. O bir panter değil. King Tiger.
Vay, bundan daha önce hiç görmemiştim.
Bunun için kesinlikle bir madalya almalısın.
Hey ya, sonunda.
Önden delemiyoruz. Etrafını saralım.
Şanslı, yanlar, arka, zayıf noktalara vur.
Yürü! Nişan almalarına izin verme.
Bu man kafa bizi...
Lanet olsun. Paletim isabet aldı. Hareket edemiyorum.
Şanslı, bitir işlerini, hemen! Brooks, lanet olsun. Brooks cevap ver!
Yeşil işaret aracın zayıf bir noktasına nişan aldığınızı gösterir.
Şanslı, yanlara ve arkalarına geç. Yanıyor! <laughs> Güzelce yanıyor! Tiger avcısı. <laughs> Bu unvan artık resmen senin adamın.